Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Porsche Cayenne üç nokta iki V altı. Aracımızda yoğun su eksiltme sorunu var. Suyu koyuyor müşterimiz. Şakır şakır su boşalıyor aşağı doğru. Şöyle göstereceğim. Yerler biraz ıslak. Evet. Şimdi size ee, arızanın sebebini göstereceğim. Şöyle seyyarımızı yakalım. Araçta antifriz hiç kullanılmamış. İşte bu antifrizsiz olan arabalarda çok sorun yaşıyoruz. Aracımızdaki şikayet görüyorsunuz. Bu yedek su bidonu. Buradan su koyuyoruz arkadaşlar. Yedek su bidonu ortadan ikiye ayrılmış gördüğünüz gibi. Evet. Plastik bidon zaten. İşte uzun zamanlı kullanılmamak antifrizi. Bu tip arızalara neden açıyor. Bundan daha kötüsü de var arabada. E, termostat, devir daim vesaire, bunlarda da problem var. Ama şu an en acili bu. Bayram öncesi olduğu için yapamıyoruz birkaç işini. Şu an sadece yedek su bidonunu değiştireceğiz. Evet, bidonu gördüğünüz gibi. Şöyle de gösterelim. Bidon ortadan ikiye bölünmüş. Yedek su bidonu. Porsche Cayenne benzinli aracımız. Buradan bilgi verelim herkese. Selamünaleyküm. Herkese merhaba, kolay gelsin. Aracımız Porsche Cayenne üç nokta iki V altı benzinli aracımız. Yedek su bidonu göstereceğim şimdi. Şöyle seyyarımızı koyalım. Şu şekilde. Yedek su bidonunun arası, tornavidamızı alalım. Bu aracın yedek su bidonu, yani motor kabini. Bakın. Şöyle seyyarımızı da flaşı açtık. Ortadan ikiye bölünmüş pres baskı orijinali. Bu da antifrizsiz kullanımdan kaynaklı. Pas her yere dağılmış. Yani bidon ortadan ikiye resmen bölünmüş. Şuradan da gösterelim. Evet. Müşterimiz sekiz on litre su koyuyorum diyor. Aşağıdan geri çıkıyor diyor. Olay buradan ibaret. Bidonumuz sıfır orijinal geldi, yerine takacağız. Antifrizsiz kullanmayalım. Bilginiz olsun. Büyük sıkıntı oluyor. Hararet gördüğü zaman geri toparlanması mümkün olmuyor bazen. Herkesin bilgisine.